Merhaba, bugün herkesin çok fazla ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir içerikle geldim. YouTube reklamları pahalı mı? İçeriğe başlamadan önce online hizmet satanlar için oluşturduğum içeriklerle nasıl sınırsız müşteri edinebileceğinizi anlattığım ücretsiz online eğitime aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca eğitimin sonunda YouTube reklam rehberi e-kitabına da ücretsiz olarak sahip olacaksınız. Dilerseniz aşağıdaki linklerden hemen eğitime ulaşabilirsiniz. Hadi biz içeriğimize devam edelim. Aslında soruya şöyle başlamak lazım. Genel olarak reklamcılık pahalı mı? Dijital reklamcılık hayatımıza girmeden önce size net olarak söyleyebilirim ki reklamlar çok pahalıydı. Televizyonda ya da gazetede reklam vermeniz gerekiyordu. Burada çok fazla tutarlar ödemeniz gerekiyordu. Üstelik ulaşacağınız kitleye ne kadar satış yaptığınızı bilmiyordunuz. Herhangi bir şeyi ölçme şansınız yoktu. Aslında her şey biraz da şansaydı. Tabii bu kadar da kötülememek de lazım. Sonuçta Amerika'da 1950'lerde 60'larda televizyonun icadından sonra televizyona reklam veren firmaların inanılmaz yükselişleri de var. Bu televizyon reklamcılığı, geleneksel medya dediğimiz dönemin yarattığı büyük dev firmalar var. Türkiye'de özel televizyonların geç hayatımıza girmesi nedeniyle bu reklamcılık aslında 90'larda başladı. Biraz kısa sürdü Amerika'ya kıyasladığımız zaman. Ama tabii ki o da zamanında etkili bir reklam yöntemiydi. Bugüne geldiğimiz zaman dijital reklamcılık çok başka bir seviyede. Burada çok spesifik kişileri hedefleyebiliyoruz. Çok özel kitlelere reklamlar gösterebiliyoruz. Veya ürününüzü daha önce görüp sepete eklemiş, hizmetiniz için işte fiyat teklifi almış ama sizden satın almamış kişileri dahi hedeflemek gibi çok güçlü özellikler var. Zaten internet reklamcılığını bu kadar kıymetli yapan şey de bu yeniden pazarlama hizmeti. Ama biz şimdi YouTube reklamları pahalı mı sorusuna geri dönersek, siz hangi reklamcılık aracını kullanıyorsanız kullanın. Eğer doğru stratejileri uygulamıyorsanız evet, kesinlikle hepsi pahalı. Ama siz gerçekten doğru stratejileri uyguluyorsanız da sizin için çok daha uygun fiyatlı, ucuz, güzel reklamlar olabilir. Özellikle online hizmet satanlar için söylüyorum bunu. Çok basit birkaç dokunuşla, çok ucuz maliyetlerle gerçekten inanılmaz sonuçlar alabilirsiniz. E-ticaret tarafında biraz daha fazla olması gerekebiliyor. Kendi müşterilerimden de bildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi online hizmet bölümünde gerçekten inanılmaz sonuçlar alabilirsiniz. Ayrıca online hizmet için üreteceğiniz içerikler de çok çok önemli. Bugün iyi bir YouTube ya da Instagram sayfası ile birlikte organik bir şekilde de müşteri kazanabiliyorsunuz. Yani işin özüne geldiğimiz zaman bugün günümüzde İnternetten ister ürün satın, ister hizmet satın. Parayla reklam vermeden ilerlemeniz çok zor. Fakat hizmet sektöründekiler için bir şans organik içerikler. Eğer düzgün, güzel, kaliteli içerikler üretiyorsanız sadece reklama bel bağlamak zorunda değilsiniz. Gelirinizin yarısını belki de organik içeriklerinizden kazanabilirsiniz. Ama bunun için de tabii ayrı bir disiplin gerekiyor. Sürekli içerik üretmek. Bunun belli kuralları var, onları takip etmek. Belli stratejileri uygulamak gibi yapacağınız şeyler var. Ama işin özüne gelirsek dediğim gibi doğru bir şekilde, doğru stratejiyle, doğru araçlarla YouTube reklamlarını verirseniz YouTube reklamları pahalı değil. YouTube reklamlarının bence en güzel özelliği şu. Biliyorsunuz Instagram'da ya da Facebook'ta bir reklam verdiğiniz zaman reklamınız herhangi bir kişiye gösterildiği anda sizden parayı kesiyor. O kişi sizin reklamınıza tıkladı, tıklamadı, beğendi, beğenmedi, ürün aldı, almadı. Bunlar Facebook'un umurunda değil. Ama Google tarafına geldiğimiz zaman Google'da, YouTube'da vereceğiniz reklam türlerinden bazılarında 5 saniye sonra biliyorsunuz şöyle altta reklamı geç butonu çıkıyor. Siz atlanabilir reklamlardan birini verirseniz eğer ve müşteri ilgilenmedi ve 5 saniye sonra geçerse bunun için para ödemiyorsunuz. Yani sadece gerçekten ilgili kitleye para ödüyorsunuz ki bence bu çok önemli bir özellik. Biraz da zor olduğu için, aslında zor değil ama zor göründüğü için YouTube reklamları, Google reklamları, insanlar buna çok bulaşmak istemiyorlar. Instagram çok kolay geliyor ama bir önceki videomda bahsetmiştim. Bazen sadece kolaylık bizim için önemli değil, verim de çok önemli. Verimsiz bir yapıyı devam ettirmektense biraz zorlanarak verimli bir yapıya geçmek çok daha mantıklı olabilir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.